Sigortasız çalışan kişiler çalışanlara sağlanan birçok yasal haktan yararlanamazlar ve bu durum çalışan kişi ve ailesi açısından ciddi mağduriyetlere sebep olur. Örneğin, kayıt dışı çalışan işçinin emekli olma hakkı yoktur. Çalışamaz yaşa geldiğinde düzenli bir geliri olmaz ve başkalarının yardımına muhtaç olabilir. Herhangi bir nedenle sakatlanıp çalışamaz duruma gelindiğinde malulük aylığından yararlanamazlar. Hayatlarını kaybetmeleri durumunda geride kalan eşi ve çocukları ölüm aylığı hakkından yararlanamazlar. Genel sağlık sigortası primleri kendileri ödemek zorunda kalabilirler. İş kazası, meslek hastalığı, hastalık veya analık halinde çalışılamayan süreler için ödenen geçici iş göremezlik ödeneğinden veya sürekli iş göremezlik gelirinden yararlanamazlar. İşsiz kalmaları durumunda işsizlik sigortasından faydalanamazlar. İşten ayrılması halinde ihbar ve kıdem tazminatından yoksun kalırlar. Yıllık izin, haftalık izin, doğum izni gibi haklardan faydalanamazlar. Özetle sigortasız çalışan kişiler ülkemizde yasalar çerçevesinde çalışanlara sağlanan haklardan ve korumadan yoksun olarak daha kötü şartlarda çalışırlar.